<coughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hüseyin nasılsın yeğenim, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyi.
Allah. Bizler de iyiyiz, ne yapalım. Buyur şöyle geç. Buranın inşaat küllüğü daha duruyor. Kusura bakma. Daha çok masraf istiyor. Duvarı falan bir ton sıva ister oralar.
Tabii bir anda yapılacak diye bir şey yok. Zamanla yapılabilir.
Geç. Akşam sabah çalışacağız. Ana. Keyfin ne alemde ya, iyi misin?
Teşekkür ederim. İyiyiz, uğraşıyoruz işte, aynı iş.
Baban ne yapar ya?
Babam da iyi. Geçen zaten seninle konuşmuş telefonda. Amcanın basuru azmış, bir git ziyarete falan dedi. Onun için geldim.
Ağzında da bakla aslanmıyor.
<laughs> Evet.
Hemen bir laf söyle taşıyor adam. <laughs> Allah Allah.
Ufak tefek söylüyor işte. Kendi arasında.
Ya. İnsan yaşlanınca bir taraflarından patlak vermeye başlıyor.
Yediklerine dikkat etsen olur amca aslında.
Yaşlılığı eve sokmayacağım. İki buçuk etli ekmek yediğim günleri hatırlarım ama şimdi olmuyor. Yiyemiyorum.
Yaş ilerledi tabii.
Yeşil soğan falan yedim miydi karnım davul olup çıkıyor.
Soda iç.
Soda mı?
Yani sodanın içine limon sıkınca o zaman gaz yapmıyor, şişirmiyor.
Estağfurullah. 5 vakitte 5 abdest alır oldum. Hiç abdest falan tutamıyorum galiba. Ne yapacağız bilmem.
Mes kullan.
Hı?
Çorap mesi. Benim dedem zamanında çok kullandı, rahat ederdi. Yani ikide bir çorabını çıkarıp abdest almak yerine üstüne mes edersen daha kolay olur.
Anladım.
Yani dedem kullandığı için biliyorum. Rahat olur diye düşünmüştüm.
Ağzıma falan fermuar çektim. Doktor bir şey yeme deyince yemiyordu gari. Yağ yeme, yoğurt yeme, ne yiyeceğiz bilmem. Öleceğiz. Gel bu yana gel de sana yeni yaptırdığım havuzu göstereyim. Gel.
Hayırlı olsun.
Çok masraf ettik.
Geç. Burayı yaptırdık ama hata oldu. Damın tepesine yaptırdık. Rüzgar falan çarpıyor. Ondan sonra motor falan bozuluyor.
Çok güzel olmuş.
Bizim takımlar zaten eskidi. İki rüzgarda karnım bağırsağım guruldamaya başlıyor. Ondan sonra rahatım falan kaçıyor. Ne yapacağız bilmem böyle.
Sen de biraz yediklerine dikkat etsen olur amca.
He?
Eskisi gibi çiğ köfteyi falan bıraksan.
Azalttık zaten canım. Haftada bir çiğ köfte anca yiyor.
Sağlığına bak artık canım. Aman.
Ye. Sen de acemisin, aşağı falan düşen kafan döner.
Çok yüksekmiş burası ya.
Vallahi seni yesin. Sana şey de dedim, vergi iade zarfını ne yaptın? Fiş falan bulabildin mi?
Baktım he, İbrahim abiye gittim. Sende fiş var mı falan diye vergi iadesine kullanacağız dedim.
He.
O bende yok işte valiyeciler gelirse ne yapacağım ben, araştırırlar soruştururlar falan dedi.
İbrahim pek paraya düşkün. Abi öyle değil ama.
Tabi.
Ya.
Maksat onun para koparmak.
Cengiz Hoca'ya baksaydın.
Cengiz Hoca'ya sordum da ben hocam öğrenciye fatura mı kesiyoruz dedi. <laughs> Ben de doğru dedim.
Doğru ya.
Faturayla bir ilişkisi yok.
Bizimki de lafın çoku vallahi hiç. Aklımıza gelmedi bak.
Başka birilerine bakacağız.
Zamanında
Oradan buradan toplayıp zarfı dolduracağız artık. Başka bir çaremiz kalmadı.
Zamanında tarlayı tapanı sattık, savdık, bismillah.
Dur. Aman amca.
Sattık, savdık. Ondan sonra şimdi 3 kuruşluk vergi iade zarfına mum olduk gari. Ne yapacağız bilmem. Ondan bundan fiş topluyoruz. Bizimkiler de yetişmiyor. Ne yapacağız? Allah bir yol gösterecek bakalım. Böyle gidecek değil hazır.
Ayakkabı yeni mi? Nereden aldın?
Kemerli'den aldım.
Ha.
Hoşuna gitmedi mi? Dışarıda 50 milyonluk şey burada 25 milyon. Değişen ne?
Bir markası.
Bir markası farklı işte. Geri yana aynı. Değişen bir tarafı yok. Değil mi?
Bu yaştan sonra da markayı ne yapacaksın?
<laughs> Bak ya. Çok şakacısın. Çok şakacısın.
Aganigi naganigi W W, what it is dize diz 1 kilo domates. Aganigi naganigi şşt kapris, çürükte çıktı domates.